Aa çocuklar, hamur mu oynuyorsunuz?
Evet.
Sizin ağzınızda ne var? Hamur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Hamur mu yiyorsunuz? Bakayım. Sen?
Şaka yaptık.
Oğlum beni korkuttunuz ya. Ben de hamur yiyorsunuz zannettim. Diş.
En akıllı canlılardan biri.
Diş. Wow.
Siz ne tarafa gittiğini
Şimdi anneye gidiyorum. Saçma oyun parti 11. Bunu küçükken çok oynardık. Diş diş derdik. Diş. Hep numaracısınız yemin ederim. <laughs> Devran, Devran, bu maskeyi sen mi kırdın?
Hayır, Onur onun üstüne bastı, kırıldı.
Onur bunun üstüne bastın, kırdın mı?
Hayır, oturuyor.
Oturarak mı kırdın? Aferin sana Onur. Aferin sana Onur. Al bu maskeyi şimdi götür Onur. Devran zıplamayacaksın değil mi? Hayır. Hayır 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 babacığım dur dur, beni ıslattın dur. Devran dedim dur Devran. Tamam gel Devran gel. Dur. Devran ya. Kar topu şakası Devran'a yapacağız şimdi bak şimdi. O bana atmıştı. Devran bakar mısın? Ah. Gördün mü? Nasıl olurmuş?